Arkadaşlar 2 yıl önce çekmiş olduğum bir serimiz varmış. Yani ben de unutmuştum yani bayağı üzerinden zaman geçmiş. Takipçilerin hesaplarını puanladım. Bu aralarda bayağı insanlar istiyor, benden de istiyor, seviyorlar da. Ben de buna karşılık ilk olaraktan böyle bir video çekmek istedim. Ve kendi hesabımı da şöyle ufak bir düzenleme yaptım. Bizim zamanımızdayken eskiden böyle profilde işte kombin mombin vesaire bir şey yoktu. En sevdiğim savaşçı olaraktan zaten Piper'ımı seçtim abi. Ve Piper'ın da şu an için Kelebek Piper'ı Falcı Piper'dan kapışır ama Kelebek Piper'ın bir setini dizeyim dedim. Şu şekilde bir profil düzenledim kendime. Onun yanında tabii 81.000 kupa, 44.000 3 ve 3, 1500 tek zaferi. Artı olaraktan deneyim puanım burada 332'ymiş. Çılgınlar mılgınlar hepsi 16'lar. İşte takımlı rütbem usta, diğeri gizemli falan. Bu şekilde bir profil abi. Kendi profilimi önce sizlere gösterip ardından da şu anda canlı yayındayız ve canlı yayından da 9 arkadaşımız gelecek. Benim profilimden baz alaraktan bir puanlama yapmayı düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz genel olarak bu şekilde. Ben 2 yıl önce çektiğimde belli bir puanlama skalam vardı ama şu an onu yapmayacağım. Daha böyle random içimden geçeni vereceğim yani. Sizler de kendiniz de yorumlara yazın yani o hesabı o puan değer miydi? Giderek geliştiririz. Eğer like gelirse şöyle bir 1500 like'a bu serinin devamı gelir yani. Siz like'larınızı atın. Hazırsanız bu videoda çok fazla edit de yapmayacağım. Oda kodunu gösteriyorum ben. Arkadaşlarımız gelsin hızlısından bakalım. Kim değil, kimler buradaymış, kimler değilmiş. Şimdi oda kodunu zaten gösterdim. Tık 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 dolar diye düşünüyorum. İlk arkadaşlarımız serimizin başlangıç kişileri odada şu anda. İlk olaraktan Berke gelmiş. Hesaplar genel olarak yüksek kupalar olabilir. Çünkü RX Todd falan filan bir şeyler var. Yüksek puanlar da verebiliriz. Ama ben şöyle başlamak istiyorum. En sondan başlayacağım. 9 arkadaşımızın da hesabını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz şimdi. Bundan yana sıkıntı yok. Hesapta bakacağımız şeyler tabii ki az önce benim de gösterdiğim işte profilin düzeni olsun, işte seviyeler olsun, işte karakterlerin rankları olsun. Bunların hepsine değerlendirme yapacağız. Total bir 10 üzerinden puan vereceğiz. Şimdi arkadaşlar karakter olarak en sevdiği karakterler arasına Mortis'i koymuş. Profil olarak bir kum saati, işte havalı gözlük. Genelde anladığım kadarıyla böyle hoşuna giden bütün her şeyi basmış abi. Ama yani bu birazcık göze çok hitap etmiyor. Ben de o kafadayım. Daha böyle düzenli, daha böyle kombin, böyle takım elbise gibi bir tarzda olmasını isterim yani. Kupası 31.000 kupaymış. 10.000 tane 3 ve 3 var. Hiç fena değil. Elmas Lig'deymiş. Ve 75 tane de karakteri var kendisinin. Savaşçı istatistiklerine baktığımızda 208 şey olduğunu görüyorum. Seviye olduğunu görüyorum. Ve geçilen robot işgali vesaire de hepsi çılgın. Daha öncesinde Kupa Ligi'nde, Kulüp Ligi'nde gizemli 3 olmuş. En yüksek takımlı rütbesi 1. Solo rütbesi altın 3, altın 1. Ah, onlar biraz düşükmüş hocam. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ama savaşçılarına girdiğimizde de kendisinin maksimum 25 rankı mı var? Sanırım maksimum 25 rankı var. Daha üstüne çıkmamış. 25 rankta salmış diye görüyorum. Bu hesabı arkadaşlar yani çok kötü değil. 3 ve 3 vesaire hiç fena değil. 10 üzerinden yani 5 puan. Hadi ilk bölümün ilk şeyine, şerefine 6 puan vermek istiyorum ben. 10 üzerinden bence 6'lık. Çok inanılmaz öyle düşük bir puan değil. Yüksek bir puan da değil. 10 üzerinden 6 ile başlıyoruz. Enes'in hesabına verdiğimiz puan. İsmi de Seren Enes'miş bu arada. Ekstra puanı da oradan kapmış olsun. Ve diğer arkadaşımıza bakalım arkadaşlar. 27'si varmış bu arada. Chatten şeyler geliyor ama 30 olmadığı sürece ben çok fazla puanımı değiştirmem yani. 25-30 rank önemli bir ranktır. This is Aykanat ismi, bu Aykanat'mış. Kulübü bu arada, evet, bunun kulübü de arkadaşlar şey olmuş. Benim başıma gelen olay gelmiş. Dikkatimi çekti. Kulüp etiketi olmuş. Edgar'ın arkadaşlar hırsız kombinini yapmış kendisi. En sevdiği savaşçı Edgar ve gördüğünüz gibi çatır çatır Edgar özel emojileri yerleştirmiş. Baktığımızda böyle tek düze takım elbise gibi, jilet gibi duruyor yani profil genel olarak. Elmaslar liginde olduğunu görüyorum ve 5000 3 ve 3'ü var. Kupası bir tık düşük 3 ve 3 ile birlikte. Deneyim puanı ise 150 puanmış. Fena değil. Çılgın seviyeye kadar çıkmış. Daha öncesindeki işte güç liglerinde çok fazla yükseltmemiş kendisini. Altın 2, işte bronz 3 vesaire. Bu şekilde gitmiş. Yani ilk görünümü güzel ama detaya girdiğimizde birazcık puanlar düşmeye başlıyor. Savaşçılarına hemen hızlı bir şekilde bakalım. Kendisinin 25 rank bir Jessie'si olduğunu görüyorum. 26 rankı da varmış. 27 ranklar da var. 27 rank Edgar'ı var. Bak bu önemli, güzel bir olay olmuş. En sevdiği savaşçı biraz oynamış ama bir 30 rank yapsaydı kesinlikle efsane olurdu. Bence onun için çabalaması gerekiyor. Soygunda gitsin abi, kassın. Diğer karakterleri de fena değil, kasmış. Yani aslında 5 puan vermeyi düşünürdüm bu hesaba. Ama şöyle bir artısı var diğer az önce incelediğimiz hesaba göre. Profil genel anlamıyla biraz böyle göze hitap ediyor. Şimdi bu da önemli bir olay olduğu için oradan da bir puan ekstra veriyorum. 10 üzerinden 6 puan da Aykanat'a yapıştırıyorum abi. Yine bence boldan veriyorum ilk bölümü özel puanlar ama gittikçe ben bu puanları biraz daha böyle inceleyip sık dokurum diye düşünüyorum. Oy, Mr. Rashid 70.000 kupa, sağlam bir kupaya sahip arkadaşımız gelmiş. 14.000 3 ve 3'ü var. 4200 çift zaferi ve 4000 tane de tek zaferi var. Benim var ya 1000 tane mi ne tek zaferim var abi, millet inanılmaz ya. <laughs> Mortis'in En sevdiği savaşçı Mortis'miş ve çok güzel bir kostümünün böyle takımını dizmiş. Abi var ya, insanlar, bizim Türkler buna çok özen gösteriyor biliyor musunuz? Diğer insanların, globallerin vesaire böyle dikkat ettiğini düşünmüyorum. Ama çok güzel göze hitap ediyor. Profili vesaire tam bir Mortis. Güneş segmentine kadar çıkmış. Takımlı sıralaması en yüksek. İşte efsane ve 2. Bence bunu bir yakın zamanda master yapman gerekiyor. Kupana göre bir tık düşük kalmış. Ama savaşçılara girdiğimizde de 30 rankını görüyorum. Direkt gözüme çarptı. Onun dışında 32 rankı var. Çok güzel abi. Mesela Mortis en sevdiği savaşçı. Peki Mortis'imiz kaç? 30 rütbe. Bu da çok iyi olmuş. Yani genel olarak müthiş bir vibe veriyor bana. 35 rankı yok. Oradan biraz düşer. Yani genel olarak bu hesaba biraz da şeyine baktığımızda daha öncesinde Elmas 2 vesaire yapmış. Solo rütbesi, takım rütbesi. Oradan biraz puanı kıracağım. Yani 10 üzerinden 7,5 veriyorum arkadaşlar. Ben buçuklu puan da vereceğim. Çünkü 7 veremem. 6 verdim o arkadaşlara. Oradan çok daha iyi hesabı var bu arkadaşımızın. Ama 8 de veremem. 8 de inanılmaz bir puan. 35 rankı var diye bana uyarı geliyor bu arada. Hemen arkadaşlar bir daha bir bakıyorum. Melodisi 35 rank diye bir vibe geldi. Ben gözden mi kaçırdım? İnanılmaz. Evet, Melodisi 35 rankmış arkadaşlar. Abi yani o zaman 35 rankı dolduğuna göre ben bu hesaba 8 puan veriyorum. Eevee'si de 35'miş bu arada. Abi ben hangi gözle bakıyorum ya? Eevee'si 35'miş. Evet. Abi dolu bir 8 puan. Net 8 puan hak ediyor şu anda. 10 üzerinden 8'i de bu arkadaşımıza verdim. Biraz bol veriyorum puanı. Bunun farkındayım. Öyle 5'in altında puanlar da göreceksiniz. Şimdi bu hesaba geldik abi. RZM 64. Bir kere kendisi Dynamike'ın sevdalısıymış. Çok da güzel bir Dynamike kostümü ve setiyle bizi karşılıyor. Profili fena değil düzen bakımından. En yüksek sıralaması gizemli 1'e kadar çıkmış. 34.000 kupası, 3703 büyücü var. Tek zaferi, çift zafer pek takılmamış oralarda. O da benim gibi aynı. Deneyim seviyesi biraz düşük. Yeni bir oyuncumuz kendisi. Yeni bir Brawl Stars oyuncusu. Çılgınlarını tamamlamış ama bir çılgın 16 bir tanesi var. Geçilen son boss savaş seviyesinde. Mücadele zaferini 10 yapmış. Daha öncesinde de altın liglerine kadar çıkabilmiş. Genel olarak fena değil. Şimdi 25 rankı var abi. 30 rankını göremiyorum. Yani bir tane mi 25 rankı var? Birkaç tane olabilir belki. Bir Dynamike'ı var, bir de Colt'u var. Yani genel olarak arkadaşlar bu hesaba benim puanım 10 üzerinden 5 veriyorum.
İşin böyle ucundan kaçtı. Odin Cordelius'muş bu arada. Teşekkür ederim. Chatten de veren fikirler için. Rezemen'in de hesabını inceledik. 5. arkadaşımızın hesabına geçiyoruz. Ege TR kendisi en sevdiği savaşçı olaraktan Mortis'i seçmiş. Savaşçı kartlarına da bir tane Colt eklemiş. Herhalde Colt'u da böyle fena değil, seviyormuş kendisi. Gizemli ikilere kadar çıkmış. Kupası 38.000, 13.000 3 ve 3'ü var. Baya güzel bir ilerleme kat etmiş. Kupasına göre 3 ve 3'ü biraz yüksek arkadaşlar. Yani kendi deneyim ve tecrübelerimle yorumluyorum tamamen. Ege TR'nin deneyim puanı 230. Muazzam. Eski bir oyuncu olduğunu buradan anlayabilirim. Altın 2 işte 3 elmas 2 falan olmuş. Daha önce bu işte Power League'de pek oynamayan bir arkadaşımızmış. Kendisi savaşçılarına gidip baktığımızda Mortis'in rankı da şöyle yüksekse var ya, alır benden güzel bir puan ama şu anda gördüğüm kadarıyla 26 ranklarını görüyorum. 26 rankları dizmişiz abi. 25 ranklar. Efendime söyleyeyim, devam ediyoruz. 25 rank bir tane Mortis'imiz var. Genel olarak bu şekilde aşağı doğru indim. Ve bu videoya biraz harbi boldan veriyorum. 6 puan veremem arkadaşlar bu hesaba. 3 ve 3'ü falan çok daha iyi diye düşünüyorum. 6,5 puan veriyorum. 10 üzerinden 6,5. Yani bu vibe aldım yani. 6 da veremezdim. 6,5 iyi bence. Bence 6,5 iyi. Yani şöyle bir chatten bir öneri geliyor. Kulüplerine de bak bence diye. Bakalım, olur, tamam. Onları da inceleriz. Çok güzel bir kostüm abi. En sevdiği savaşçı Piper. Şimdi bu arkadaşa torpil mi geçsek? Benim de en sevdiği savaşçı Piper yani. Yok öyle bir şey yapmayacağım. Ve Piper'ın bir emojisini de yerleştirmiş. Dünya şöhretini de koymuş. Ama sıralama ligleri vesaire biraz düşük yani. Bronz 2 falan filan bunlar çok düşük kalmış. Elmas 2'ye çıkmış bu sezon. 5003 ve 3'ü var. Baktığımızda deneyim seviyesi 157 puan. Ve daha öncesinde işte bronza kadar çıkmış. Çılgın 10 kaç o? 8. Çılgın 8'e kadar çıkabilmişiz. Diğer ustası var. Biraz düşük yani buraları. Ama savaşçılarına girdiğimizde de 25 rank bir Shelly'si var. Onun yanında efendime söyleyeyim 25 rank 27 rank karakterlerini görebiliyorum şu anda. Yani genel olarak orta seviye bir hesap diye düşünüyorum. 3 ve 3'ü fena değilmiş. Yani kulübü de yok, bakamıyoruz. Benim bu hesaba puanım abi 10 üzerinden 5 veriyorum. Bu arada ekranda biraz farklı duruyor arkadaşlar. Biraz bu şekilde kullanmayı düşünüyorum facecam'i. Yani 5 veriyorum. Bu bölüme özel arkadaşlar biraz puanları bol veriyorum. Eren'in hesabını inceliyoruz. Son 3 arkadaşımız var şu anda. Eren'in hesabı 44.000 kupa, 7400 tane 3 ve 3'ü var. Ben 3 ve 3'e çok bakıyorum arkadaşlar. Benim için önemli bir şey. En sevdiği savaşçı Colt'muş. Profile baktığımızda yeşil bir tane profil. Alt tarafta Colt'la ilgili birkaç item yerleştirmiş. Bence genel olarak güzel bir profil vibe'ı veriyor bana.
Deneyim seviyesine baktığımızda 145 seviye. Birazcık yeni sayılabilecek orta seviye eskilikte bir oyuncu. Yıllanmamış hala. Yıllanmış da 1 yıllık 2 yıllık bir oyuncu diye düşünüyorum. Gümüşteymiş. Bronz yapmış daha öncesinde. Çılgın 5'e kadar çıkabilmiş bir boss savaşında. Titan oyuncu kulübünde Titan oyuncuya buradan selam olsun YouTube Titan'a. <laughs> Buradan artı bir puan alıyormuş falan diyormuşum. Onun dışında abi hesaba girdiğimizde en yüksek, en sevdiği karakter 31 rank yapmış koltuğu. Bu benim artı bir puanımı kapar yani. Shelly'si varmış 30 rank. 30 ranklar yapmış bu arkadaşımız. 27 rank bir Carl'ını görüyorum. Onun dışında 30 rankı var mı abi? 35'i vesaire önemli benim için. Varsa gözümden kaçmasın. Yok. 32 tane 30 rankı var. Hatta bir tane 31 rankı var. Ve genel olarak profilde bu şekilde. Arkadaşlar benim bu hesaba şöyle temizinden puanım 10 üzerinden 7 veriyorum. 7 puan da Eren'e veriyorum. Şu ana kadar en yüksek 8 puan aldı bu 10 kişi arasından. Puan olaraktan 8 puan çok yüksek puan bu arada. Onu söyleyeyim ben. Artı olaraktan Todd'un abi hesabına bakıyorum abi. Todd'umuz 76.000 kupa. Master seviye ligler off. Puanlar akacak bu hesaba. Çok yüksek bir hesap. 49.000 3 3 benimkinden bile fazla 3 3 var. Abi kendisi Mars'ın Jüpiter'in içinden geçmiş. Böyle bütün galaksiyi komple profiline yapıştırmış. En sevdiği savaşçı da Fang'miş. İyi ki de bir şey olmuş yani. Mars mıydı lan bu şöhret? Satürn müydü? Satürn şöhreti olmuş. Her yere onu koymuş yani. Onun dışında abi deneyim seviyesi 335. Çok eski bir oyuncu kendisi belli yani. Efsanevi 1'e kadar çıkmış. Daha öncesinde kulüp liginde ustaları oynamış. Takımlı rütbesi ve solo rütbesi bence bu hesaba göre düşük. En azından bir tane usta olması gerekti bana göre. Çılgın seviyeleri fena değil ama bir çılgın 16'sı bir tane varmış. Şehir savaşında yapmış onu da. Ve 30 ranklar 35 ranklar zaten klasik Todd'u tanıyorum ben. Kendisi zaten çok da güzel bir oyuncu. Yani 35 rank neden yok lan? Bir dakika, nasıl? Var değil mi? Var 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 ya, ben gözden kaçırmışımdır. Colt'u 35 rank abi. Birkaç tane de 35 rankı var. Yani bugün arkadaşlar çok objektif yaklaşamıyorum sanırım. İlk videonun şerefine diyelim. Daha ileriki videolarda daha böyle inceleyip sık dokurum yani. Sizler like atıp devam ettirirseniz. Yani bu hesabı arkadaşlar az önceki adama 8 verdiysem bu hesaba 10 üzerinden 8.5 veriyorum. 9 veremedim abi. 9 çok yüksek bir puan abi. 10 üzerinden 9 inanılmaz. 35 fengi varmış bu arada. Tamam abi 8.5'u net hak ediyor. Yani 9 diyemedim. 9 için biraz daha 35 görmek isterdim. 1500 kupa fengi var abi. Ananı avradını.
Abi 9 mu versek? Siz bırakıyorum chat. Artık 9 mu 8.5 mu? Ben 8.5 diyorum. Ve son arkadaşımız olan Berke, eski oyunculardan bir oyuncu. Bakalım hesabını ne duruma getirmiş. Yeni hesabı bu sanırım. Kendisi Master seviyeye kadar çıkabilmiş. Bu arada benim chatim de bir önceki arkadaşa 9 puan veriyormuş. Sizler de yoruma yazın abi. Bakalım. Ben de kendimi biraz düzeltirim bir sonraki videoda. Devam ederse tabi. Chester almış. Ben bu arkadaşa eksi 5 puan veriyorum. <laughs> Çünkü benim Odin Chester'ım çıkmadı. Ben kendimi yırttım, çıkaramadım. Bu adam çıkarmış. Şaka bir yana. Genel olarak profil efsane duruyor arkadaşlar. Tam bir Ragnarok profili kendisi. Ve 11.003 ve 3'ü var. 52.000 kupası var. Artı olarak da deneyim seviyesi 110. 110 seviye deneyime göre bence profili çok çok iyi. Yani master vesaire yapmış. Daha önceki şeylerinde ise efsanevi 1 ve gümüş yapabilmiş. Bir tanesi de şey var. Çılgın 16 yapmış. En yüksek boss savaşı seviyesi. Savaşçılarına girdiğimizde ise şöyle en çok kupaya bakalım abi. Hocam Maze ise temizinden bir 35 rank. 30 ranklarımız var. Şimdi Odin Chester'ı madem en sevdiğin savaşçıya koydun. Peki Odin Chester sende kaç rank? Bu çok önemli bir olay. Yoksa kostümü beğendiğin için mi koydun, yoksa gerçekten iyi mi oynuyorsun diye koydun? Onu bir görmek istiyorum da Chester yok arkadaşlar. Bulamadım. Bir dakika hemen şöyle abi ne yapıyoruz? Seviye, enderlik. Enderliğe göre ayarlayalım. Abi Chester'ımız 18 rank. Buradan eksi yazar abi. Buradan eksi yazar hocam. Çünkü yani en sevdiği savaşçı insanın biraz kasması lazım. Hiç oynamadığın bir savaşçıyı en sevdiğin savaşçı yapamazsın şimdi Bergecim. Bu hesabı arkadaşlar genel olarak benim puanımı söylemem gerekirse 10 üzerinden 7 puan veriyorum. İçimden geçen puan bu kesinlikle. 35 rankı var. Yani 6 veremezdim o yüzden. 7 puan veriyorum. Ve genel olarak bu şekilde 9 arkadaşımızın da hesabını incelemiş olduk. Bu hesap inceleme videolarını muhtemelen Discord'dan da çekebilirim. Açıklamada Discord linkimiz var. Sizler de gelebilirsiniz. Bu videoları böyle çok editsiz bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Doğal haliyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve hoşça kalın. Bye bye.